Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Az önce yok. Ee, bir tane video yayın- yayınlamıştım sezon bileti aldım diye. Onu o şimdi yükleniyor arkadaşlar. Hatta yüklenmiş bile galiba. Evet arkadaşlar, yüklenmiş. Yok, yüklenmemiş arkadaşlar. Yükleyeceğim onu. Ee, bu videoda yarın sabah gelecek. Bu video yarın sabah dokuz dokuz ya da sekizde gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sezon bileti almıştım önceki videoda ve sezon biletini maxladım. Bir on beş dakika oldu, sezon bileti yok. Yok be. Bir bir saat oldu sezon biletini alalı ve şey arkadaşlar, sezon biletini aldığımda şuradaydım. Şu ultra paketteydim. İlk baştaki ultra paket var ya, şu. Şu. Şu var ya arkadaşlar. Platin sandığın önündeki ultra paket. Oradaydım arkadaşlar. Şimdi maxladım. Akıncı Viking falan aldım. Şey kılı Kızıl Şaman falan. Şimdi açabiliriz. Platin sandık açmayacağız tabii ki de. Yok, platin sandık değildi. Siyah sandık açmayacağız. Ultra paket açacağız arkadaşlar. Kızıl Şaman kart almak için falan. Ha, almıyoruz. Niye almadım? Bir bakayım arkadaşlar ya. Niye almadık? Çok kasıyor be. Efsane kasıyor. Çok kasıyor. Sibercek. Lan böyle sibercek mi olur? Bir bakayım arkadaşlar. Niye açılmamış? Gelmedi kartlar. Hemen bakıyorum. Bakıyorum. Bakayım, bekleyin. Bakayım. Ha arkadaşlar. Seviye elli olduğumuzda açacağız. Abi seviye elli olana kadar bu sezon biter ki. Tamam arkadaşlar, sezon e, şey seviye elli olmaya çalışalım. Bu videoda kırk seviye olmayı düşünüyorum. İnşallah. İnşallah kırk seviye oluruz. Ka- bu videoda karakter güçlendirerek. Bir. Hadi bakayım. Uzun olacak ama. Bayağı uzun bir video olacak. Birinciden kaç geldi? Kaç D P? dokuz yüz doksan dörttü. Çok az geldi lan. Çok az geldi.
Var ya, dört kat D P olmasa çöp bunlar. O zaman güçlü karakter güçlendirmemiz lazımmış. Hepsini güçlendirelim arkadaşlar. Güçlendirilmeyen kalmasın. Güçlendirilmeyen kalmasın gençler. Yo, güçlendirilmiyor. Bug oldu. Bam çiki bam bam. Bam çiki bam bam. Aşkım bala beni. Baba doldur parti çiki çiki mula. Evci bu yayla. Boom. Lucky bloody let boom. Lost we gerileri boom. Lost we gerileri boom. El Turco. Elimizde Turco yapıyoruz. Turco'yu biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Lucky Bloody net boom. Last week net boom. Last week kerele boom. Lucky Bloody. Arkadaşlar galiba olamayacağız. Ya olacağız ya da olamayacağız. Efsane bir karakter güçlendirirsek belki otuz beş oluruz ya. Bu videoda otuz yedi ya da otuz sekiz seviye olmayı düşünüyorum. Ya da otuz beş. otuz beş. Last week net boom. Arkadaşlar hani oyuna yüz level geldi ya. yüz seviye geldi ya arkadaşlar oyuna. Yeni karakter şeyi gelecek. Yeni karakter e, ı, ı, gelecek. Yeni karakter ı, gelecek arkadaşlar. Ne di ne diyecektim ya? Yeni karakter şeyi gelecek arkadaşlar. Yani Destansı, efsanevi, nadir, sıradan var ya. Yeni bir tane eklenecek. yüz seviye. Ya atım e, ya e, yok yüz seviye olacak arkadaşlar. yüz seviye olursanız karakterleri açabileceksiniz yani. Ya kromatik gelecek ya da gizemli. Aynen gizemli gelir ya. Aynen. Gizemli gelsin de güzel olur ya, yemin ederim. Brawl Stars gibi gidiyoruz ya. Sıradan Sonra nadir şey gelebilir arkadaşlar. Bir de şey gelsin. Ee, Süper Ender gelsin, olur biter. Bu videodan sonra banyo yapayım. Saçım çok çok fena kaşınıyor. Evet. Efsanevi güçlendirmemiz lazım. Bunda ne varmış? Stil forvet. Oy, bu bayağı güçlenecek. Bu maxlanır diye düşünüyorum. Bu karakter maxlanacak bence. Bir kere boom. El Matador. El Matador. El Matador. El Matador. Dur dur. El Matador. El Matador. El Matador. Dur dur. El Matador. El Matador. El Matador. Dur dur. Do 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 dur. Evet arkadaşlar, bu karakteri maxlıyoruz. yüz otuz bir kart. Çok iyi. Yok, iki tane karta ihtiyacımız var galiba. Yok. Oo, maxlayamadık ki. Aga be. Lan oğlum, dört kat D P'de o kadar D P mi veriyorsun? Yemin ederim. Saat iki. Şarjımız dört. Ay, şarjımız dört diyorum. dokuz. Gözü pek. Gözü peki de güçlendirdik. Evet. Hadi bakayım, güçlensin bir daha. Hop. Hop didik oldu. Hop didik hop didik hop didik oldu. Hop didik hop didik. Hop didik oldu. Hop didik hop didik hop didi oldu. Hop didik hop didik.
Sarı Pele'yi de güçlendirdim. Arkadaşlar ben bu sarı Pele'yi şeye benzetiyorum. De, e, Kevin De Bruyne. De Bruyne ver, var ya. Kevin De Bruyne miydi? De Bruyne. Aynen De Bruyne'e benzetiyorum. Kevin De Bruyne işte. Arkadaşlar. Anlayın. Kevin De Bruyne güçleniyor. Ama adını <laughs> Sarı Pele koymuşlar. Messi de var. Ronaldo da var. Oh oh. Mis. Şu hüküm lordunu nereden buldular bilmiyorum. Hüküm lordu da şeyden geliyor. Türkiye'de. Last week let boom. Hadi bakalım. Hadi bakalım yürü bakalım. Hadi bakalım yürü bakalım. Hadi bakalım yürü bakalım. Yoluna yürü lan. Yıpşak. Yoluna yürü kardeş. Kral Arthur. Kral Arthur. Ne demek istiyorsunuz beyefendi? Seni demek istiyorum. Şaka yaptım zaten. T. Bizim kuyruğumuz yok mu lan? Aa, ilk defa fark ettim. Şaka şaka. Çoktan fark etmiştim de boş ver dedim. Hmm. Benim içimde bir otuz yedi level olmak geliyor. otuz yedi level olacağız galiba. Tek. Boom. Bak. Ya otuz beş ya da otuz yedi. Hay abicim ya. Çok vermişsin kart. Para bitmesin de. Lazım bize. otuz bin gidiyor. otuz bin bir şey mi kardeş? Bir şey tabii ki. otuz bine bir market.
Yastıkla, yastıkla dövüşüyorum. Bam. seksen beş liramız gitti ha sezon biletine. Şaka yapıyorum, seksen beş lira değil. Şaka şaka seksen beş lira arkadaşlar. seksen beş lira. seksen beş. Harçlığım da aldım. Mistik kadını da seni de var ya. Delireceğim ya. Çok kart veriyor ya. Bir bu kadar kart verme kardeşim. Rahat bırak bizi. yirmi dört kart mı isteyecek? Aynen. Sü. Şimdi geldik efsanelere. Tamam. Bunlarda çok kart verebilirsin. Sıkıntı yok. Bakalım ne gelmiş. Kafa, kafa topundan. Tabi şey aldık ya. Hemen teklifleri kaçırma. Siber hırsız. Bu kaç seviye? yirmi. yirmide bu kadar güçlü karakterler mi var? Kör bedevi.
Az kaldı az. Çok az kaldı çocuğum. Bence otuz beş seviyede kalacağız. otuz altı seviyenin tam gram kala kalacak. Yok otuz dörtmüş lan. otuz dört olacağız oğlum. otuz beşin tam gram kala. otuz üç de seviyemiş. Seviyemişiz. Hiç konuşamıyorum ya. Türkçe Türkçe unuttuk arkadaşlar. Şaka şaka. Evet, maskeli iskelet görüyorsunuz seksen sekiz gücünde. Sonunda otuz seviyelere geldik. Hadi. otuz dört oluyoruz. Son altı seviye kalıyor. Son altı seviye kalıyor. Hadi oluyoruz hadi hadi. Hadi çocuğum olduk. Olduk, olduk. Ve olduk. Hayırlı işler. otuz dört seviye. Çok uzun sürdü ya, çok. Efsane uzun sürdü be.
Evet. Şöyle bir bunu da güçlendirelim. yirmi dakika olmuş videomuz. Hı. Şimdi efsane Jack'e geldik. Bakın arkadaşlar ne kasıyor be. beş seviye yaptık. beş seviye şimdi yapacağız. Hoppa yaptık. Tamamdır. Babuş. Evet arkadaşlar bu kadardı güçlendirmeler. Şu gereksizleri bir satalım.
altmış beş karakter mi yükselttik be? Evet arkadaşlar. <laughs> üç milyon üç yüz otuz iki bin dokuz yüz seksen iki elmasımız. Ay, elmas diyorum ya, o kadar elmas olsa zaten dünya alır. Oyunu alırım da. Oyunu alırız o kadar elmasa da. Altın kalmış o kadar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, videoma like atıp ab- kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarın açacağım dokuzda.